Evet arkadaşlar merhaba, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki Salı günü Kocaeli'deyiz. Ee, Kocaeli'de Salı günü bugün tam dokuz koşulu bir program var. Evet, e, bakalım bugün nasıl bir sonuçlar bizi bekliyor. Zor bir gün gerçekten. Hemen değerlendirmemize geçiyoruz Kocaeli'yle ilgili. Evet, birinci koşu on yedi on beşte akşam koşu grubu biliyorsunuz. Maiden, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. on tane safkan var. Öncelikle burada e, kırmızı ekürüler arkadaşlar. Erhan Aktun'un bindiği Zirze, Zirvezra ve altı numaralı Zirve Dağı. Bu sahipleri Z'ye takmışlar bunlar. E, Zirvezra ve Zirve Dağı altı ve yedi. İkinci atımız üç numaralı Keskin Han Ali Yıldız'la. dört numaralı Kileyik Adem Aslan ve dokuz numaralı Derin Toprak Görkem Özçelik'le arkadaşlar. Şimdi tabii bu birinci ayaklardaki bu skandal durumlar devam ediyor ve devam edecek arkadaşlar. Bunun bir biz önüne geçemeyiz bunun. Bunlar o sistemi kurmuşlar. O sistem hiçbir zaman için kolay kolay değişmiyor. Böyle yani on koşuda sekiz tanesi sürpriz gelecek, iki tanesi ya A G F bir ya A G F iki gibi böyle hani e, beklenilen e, grup içerisinde beklenen safkanlar diyeyim ben. E şimdi burayı bu şekilde yedi, altı, üç, dört, dokuz şeklinde biz e, geçmek istiyoruz. Bunun dışında bakın kalan atlar varsa ki siyah ekürler kaldı orada bir de. E, bir de neydi kaldı? E, bir numaralı Cemiloğlu mu kaldı? Yani iki. bir iki risk teşkil ediyor. Şimdi yazmadık biz onları. İkinci koşu on yedi kırk beşte şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, şimdi burada şöyle bir durum var. E, biri tek atsanız Ali Yıldız'la Atlıkaya olmaz. İkiyi tek atsanız olmaz. bir ve iki burada Gecenin Efendisi. Normal şartlar altında burada bir alternatif bankomuz bizim. Ama biz yine de burada ikiyi temkinli olmak için Gecenin Efendisi Mertcan Çelik'le yazmak istiyoruz arkadaşlar. Victor Gallop'tan gelme bir safkan. O yüzden e, yaban atacak gibi değil. E, bunların hepsi maiden biliyorsunuz. Sadece bir numara Atlıkaya Ali Yıldız'la muhtemelen bir gelecektir. Dileyenler biri alternatif banko olarak rahatlıkla kullanabilirler tabii. Üçüncü koşu Maiden, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Ha, burada da aynı şeyin biraz daha ötesindeyiz. Bir numaralı Damastır, Fatih Rüstem Bebek ve iki numaralı Koca Demir arasında bir yarış bekliyoruz. Burada üç numaralı Koşanta'yı da ilave ettiğiniz mi burasını kapatmış gibi olacaksınız. Ee, diğer e, Kürşat Yılmaz'ın Serkan'ın kızı yeri olanlar için ancak e, bir şekilde ekürler yani değerlendirilebilir istiyorsa. Ama burada yine de aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. bir ve iki arasında bir geçecek olan bir yarış izleyeceğiz burada. Geniş kuponlarda üç ve ekürler.
Dördüncü koşuya geçtik şimdi. İkinci altının başlangıç ayağındayız. Evet, daha böyle işimiz zorlaşıyor. Şartlı üç, üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar dördüncü koşuda. Evet, burada on bir tane safkan içerisinde tam yedi tane attan bahsedeceğiz. Öncelik dokuz numaralı Max Erhan Aktuğ'yla, sekiz numaralı Ostrava Mertcan Çelik, on numaralı Tivatlı Tolga Yıldız, üç numaralı Junior Çınar Cem Altun, bir numaralı King's Back Mustafa Çiçek, beş numaralı Hak Hanı Fatih Rüstem Bebek ve yedi numaralı Overclouds Burak Akçay'la. Yani dokuz, sekiz, on, üç, bir, beş ve yedi numaralı safkanlar diyoruz. Burada yedi tane attan bahsettik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere. Bu arada pazar günü Diyarbakır'da e, verdiğimiz tek nasıl geç çıktı ama altı boy geç çıktı. Ee, çok güzel oldu. Bekliyoruz zaten. Şimdi tek verdi, verdiğimiz teklerin nasıl getirilmeyeceğini izlemek istiyoruz yani. Evet, burada öyle bir şey olacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Kocaeli'de biraz daha böyle e, hoşumuza gidiyor mücadele. dokuz, sekiz, on, üç, bir, beş ve yedi numaralı safkanlar. Evet, beşinci koşu şartlı dört, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada iki numaralı Özakan Ali Yıldız'da Sürdürek Banko. Evet, yani Zafer Meydanı'yla kapışmış bir safkandan bahsediyoruz burada. Çok daha rahat kazanacak bu koşuyu. Ee, burada onu sıkıştıracak bir atlık olduğunu görmüyoruz arkadaşlar, sanmıyoruz. Benim aslında sevdiğim burada tabii safkanlar var, yok değil ama hiç bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Burada bir tane bile rakip söylemeyeceğim size. Çünkü diyor ki ya tek veriyorsun, yanına at söylüyorsun. Bu sefer söylemeyeceğim. Özakan tek. Ha, burada e, rakipleri söylemeyeceğim arkadaşlar. Size. Siz kendiniz bulursunuz zaten rakiplerini onun. Altıncı koşu kısa vadeydi. Dişi üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre e, çıkıyorlar. Evet, e, burada üç tane safkan var ki ilk atımız burada altı numaralı Sweet Humor Nevzat Avcı'yla, dört numaralı So So Crazy Mustafa Çiçek'le ve bir numaralı Broadback diyoruz Adem Hasan'la. Özellikle burada bu Broadback'i kesinlikle kuponlarınıza yazın arkadaşlar. Kesinlikle kuponlarınıza yazın. Bu böyle belirli iki üç yarışta bir kazanan bir safkan. Yine onun kazanma zamanı geldi söyleyeyim. Sadece Kocaeli'de e, yalnız ilk kez koşacak. Bir tek bu bizi düşündürüyor. E, ama yine de ne olursa olsun hazırdır o. E, bir şekilde e, Şanlıurfa'dan çalışıp gidiyor. on sekiz Haziran'dan beri ama ne çalıştığı belli değil. Bakın kapatmışlar çalışmalarını. Çok tehlikeli. Yani Broadback'siz geçmeyin arkadaşlar. Şimdi Broadback'in sahipleri diyor ki ya tam toplayacaktık şeyi. Parsayı toplayacaktık. Adam Broadback deyip durdu ya bu Mark ya. Tüh ya, ne yapacağız şimdi abi? Adam deşifre etti bizi. Bak o kadar atı da çalıştırdık. Ne yapalım, bu yarışı getirmeyelim mi? Ne yapalım? yüz altı bin beş yüz lira abi ya.
Alacaksınız hocam, merak etme. yüz altı bin beş yüzü. Hem oynayın da bu ata. Ban şeyde neydi ismi onun? Ee, Ganyan da basın. altı dört bir diyoruz ama birin altını çiziyoruz. Yedinci koşu kısa vadeli dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada beş numaralı Uzay Destanı Tolga Yıldız'la kesinlikle ihmal edilmemeli. üç numaralı Hızlıysan Yakala Adem Aslan'la ve iki numaralı Caymaz'ın oğlu Mehmet Nuri Sunkar'la. Evet, yani Caymaz'ın oğlu biraz bir tık böyle ötede kalıyor da. Ee, ama olsun. Saraf'ta yazmayacağız arkadaşlar. Biz dileyenler istediği kadar yazsın. Sabahlara kadar yazın arkadaşlar. Yazmak isteyenler. Biz beş üç iki diyoruz. dördü yazmıyoruz. Gelir mi? Gelir. Ne yapacak bir şey yok. Dileyen yazsın. Biz yazmayacağız Sarafta'yı. Sarafta'yı yazacağıma Oğul Şah'ı yazarım daha iyi. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. on bir tane safkan var burada. Evet, gördüğümüz şekilde iki numaralı Altın Fırat Mustafa Çiçek'le burada ilk atımız bizim arkadaşlar. Ve beş numaralı Mavi Sakal Tolga Yıldız'la, her ne kadar çimden şimdi kuma geçecek, bakarsınız küt diye kazanır. bir numaralı Kılıç Osman diyoruz Mehmet Nuri Sunkar'la, neden olmasın, bu safkan için uygun bir durum var. İlk kez Kocaeli'de koşacak. Ankara'dan geliyor. Burhan Kılıç biniyormuş daha evvelden. Yani neden olmasın, olabilir. Ee, Ekürler sekiz dokuz on, yani Aşk Bir Rüya. Bu da neymiş bu? Tolga Yılmaz, Aşk ve Seda. Bu da aşka takmış bunu sahibi de. Berkant Gökçe, Öz Seda. Ve Seda'ya takmış Ali Yıldız. Aşk ve Seda. Aşk bir rüya, Aşk ve Seda, Öz Seda. Şarkı olur yani bunlar. Şarkı yaparsınız bunları. Ve yedi numaralı Pişman Ağa diyoruz arkadaşlar. Bizi pişman etmez belki. Ali Kaçmaz'la iki, beş, bir, sekiz, dokuz, on, Ekürler ve yedi diyoruz burada. Yani tabi burada şimdi çok böyle derinden giden bir Berkcan'ım var orada. Berkcan'ım. Ee, Berkan'la Can'ım karıştırmışlar. Hani bir bakalım nasıl koşacak bu sefer de. Patlatırsa bombayı o patlatır. İstanbul'da çalışıyorlar bu safkanı. Dokuzuncu koşudayız. Son ayaktayız artık. dokuz koşulu programda Kocaeli'de dört ve yukarı Araplar handikap on dört bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada öncelikle arkadaşlar kırmızı ekürüler. yedi numaralı Mahperper Kız, Yunus Emre Yüksel, dokuz numaralı Hanım Sultan, Mahmut Bağ ve on beş numara Efe Yürek diyoruz. Burada kırmızı ekürler diyoruz arkadaşlar. Ben burada tabii e, Mahperper Kız yedi numara hani biz baz aldık ama dört numaralı Eğirce diyoruz arkasından. beş numaralı Memo A Burak Akçay'la. E, siyah ekürler bir numaralı Buğulu Göz Okan Akel ve on bir numaralı Durulay Neydi bu? İsmi Yusuf Aktaş. Ve sekiz numaralı Şampiyon Yüreği diyoruz. Muhammed Mir Bilgin'le böyle araya sıkışmış o şampiyon yüreği. Bana göre şampiyon yüreği gelecek arkadaşlar burada. Zaten Kocaeli'de koşturuyor. Aranıyor bakın. Yani ben bir ufak kupona bu şampiyon yüreğini banko atayım. Kendi kuponuma. yedi, dokuz, on beş ön planda dedik. dört, beş, bir, on bir. Ee, arkadaşlar siyah ekürler dedik ve sekiz numara araya sıkışmış şampiyon yüreği dedik. Yürekler zaten e, araya sıkışır genelde. Yürekli insanlar aralarda gezer. Evet. Kocaeli at yarışlarıyla ilgili görüşlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tüm üyelerimize bol şans diliyoruz veya bizi izleyenlere veya bizi izleyen tahmincilere ve bizi izleyen tahmincilerin izleyenlere. Herkese bol şans arkadaşlar. Hoşça kalın.